Arkadaşlar benzerlik alan ilişkisini konuşacağız. D E doğrusu B C'ye paralel olsun ve şu uzunluğa M diyelim. Bu uzunluğa da N diyelim. Şimdi şunu biliyorum. Zirve noktasından birinci paralele M kadar geldim. Döndüm M X. Zirve noktasından ikinci paralele M artı N kadar geldim. Döndüm. M artı N X diye buraları oranlayabilirim. A noktasından B C'ye bir dikme indirelim. D E uzunluğunu şuraya not alalım. M X. B C uzunluğumuz da M artı N X. Şimdi yöndeşlikten dolayı doksan derece buraya taşıyabilirim. Bu dikmenin ayağına, yani D E'yi kestiği noktaya H bir diyelim. Şu noktaya da H iki demiş olalım. Arkadaşlar A D E üçgeninin alanını şöyle hesaplayabilirim. Taban D E yani M X, yüksekliğim A H bir bölü iki. A B C üçgenin alanını şöyle hesaplayabilirim. Tabanım M artı N X, yüksekliğim A H iki kadar. Şimdi yine e, paralellikten yola çıkarak şu M birimlik uzunluğu, yani zirve ile birinci paralel arasındaki M birimlik uzunluğu şuraya M H diye taşıyorsam M birimlik uzunluğu da iki paralel arasındaki M birimlik uzunluğu da N H diye taşıyabilirim. Haliyle buradaki A H bir dediğim şey M H kadar. A H iki dediğim şey de M artı N çarpı H kadar. Şimdi oranlayalım iki üçgenin alanını. Bölü ikiler gitti, x'ler gitti, h'lar gitti. Sonuç olarak yukarıda m kare kaldı. Aşağıda m artı n'in karesi kaldı. Kim? A D E üçgenin ile şu üçgenle büyük üçgenin alanlarını oranlarsak böyle bir şey çıktı karşımıza. Peki bu üçgenin benzerlik oranı nedir desem, zirveden birinci paralele, zirveden ikinci paralele bize bu iki üçgenin benzerlik oranını verir. Fark ettim ki benzerlik oranının karesi alanların oranını veriyor. Şu doğrular birbirine paralel olsun. Burası iki birim, burası da üç birim. Şimdi bunlar paralellikten dolayı benzer mi? Benzer. O zaman şunu yapabiliriz. ikide iki C, beşte beş C.
Ve paralel uzunlukların değerlerini hesapladıktan sonra da şöyle yapabiliriz alana geçerken. İşte iki C'lik tabanı kullanan üçgenin alanı ikinin karesi kadar eşleşebiliyorsa, beş C tabanını kullanan paralelin üzerindeki üçgenin toplam alanı beşin karesi kadar eşleşmeli. Yani yirmi beş S olmalı. Dolayısıyla işte buraya da ne diyebiliriz? yirmi bir S diyebiliriz. Şimdi bu doğrular birbirine paralel olsunlar. İşte şurası iki x, üç x, beş x, tekrar üç x olsun. Bu tarz durumlarda zirveden birinci paralele gelip isimlendirme yapalım. iki x'te iki c, zirveden ikinci paralele beş x geldim, beş c, zirveden üçüncü paralele on x geldim, on c, zirveden üçüncü paralele on üç x geldim, on üç c diye isimlendirmeler yapabilirim. Şimdi alanlara geçerken ise şunu yapacağım. Paralel doğrunun işte kat sayısının karesini alacağım. dört S. Şimdi beş C'yi taban kabul eden üçgenimin alanı beşin karesi kadar eşleşecek. Yani toplamda yirmi beş S olacak. dört S'ini buraya verdiğime göre buraya yirmi bir S kalacak. Şimdi on C'nin üzerindeki üçgenin alanını bulalım. onun karesi yüz S. İşte yirmi beşi burada, yirmi beş S'i burada, buraya yetmiş beş S kalacaktır. İşte on üç C'nin üzerindeki üçgenin alanını da eşleştirelim. on üçün karesi yüz altmış dokuz S. yüz S'i yukarıda, buraya altmış dokuz S kalacaktır. Haliyle bizden işte bu alanların oranları sorduğunda da işte S'ler birbirini götürür şeklinde cevaba ulaşabiliriz. Şimdi soru çözümlerine başlayalım. İlk sorumuz bu şekilde. E B bir x kadarsa A E iki x kadarmış. Paralel uzunlukları bulalım. iki x'te iki C, üç x'te üç C. iki C'nin üzerindeki üçgenin alanına dört S diyorsam üç C'nin üzerinde kurulan üçgenin alanı dokuz S olmalı. dört S buradaysa buraya beş S kalacaktır. Cevabımız da dört bölü beş olacaktır arkadaşlar. Buna baktım. İşte D C'miz bir A, A C'nin tamamı dört A, buraya üç A kaldı. Paralel uzunlukları bulalım. üç A'da üç C, dört A'da dört C. üç C'nin üzerinde kurulu olan üçgenin alanı dokuz S. dört C'nin üzerinde kurulu olan üçgenin alanı on altı S. dokuz S'i burada, yedi S kaldı buraya. dokuz S'in gerçek değeri verilmiş bize on sekizmiş. S buradan iki bulunur. yedi S'lik bir alan soruluyor. Cevabımız on dört birim kare olacaktır.
İşte verileri bir şekle yine aktaralım. A D iki K, D C üç K'ymış. Paralellik var. Thales var. üç K'da üç C, beş K'da beş C. Şimdi üç C'nin üzerindeki kuru, kurulan üçgenimizin alanı dokuz S. beş C'nin üzerindeki üçgenimizin alanı yirmi beş S olmalı. dokuz S buradaysa on altı S buradadır. on altı S gerçekte otuz ikiymiş. S iki olur. dokuz S'lik bir alan soruluyor. S iki idi. X'imiz on sekiz birim kare olacaktır. Bu problemimizde şunu yapabiliriz. İşte benzerlik var mı bu soruda? Buradaki açılar aynıysa ve ortak bir köşe kullanılıyorsa evet var. İşte A D'ye iki K, A B'nin tamamına beş K diyebiliyormuşuz. Arkadaşlar alfa dedim, alfa dedim, teta dedim, beta dedim. S bir üçgenini konuşalım. Alfası var, tetası var, betası var. A B C üçgenini konuşalım. Alfası var, tetası var. Boş köşe beta olmak zorunda. Neresi o? B köşesi. Şimdi A E D üçgeni ile A B C üçgeni benzer mi? Evet benzer. Benzerlik oranını bir yazalım. Alfanın karşısında iki K var. Alfanın karşısında büyük üçgende beş K var. K'ları gitti. Benzerlik oranımız iki bölü beş. Benzerlik oranının karesi de alanlar oranı vermek durumunda. ikinin karesi dört, beşin karesi yirmi beş. Şimdi buraya dikkat. Bu dört ve yirmi beş hangi üçgenlerin alanları? Hangi üçgenleri benzer yaptıysam onların alanlarını eşleştirmekte kullanacağım. S bir bölgesi, yani şunu yukarıda kullanmıştım. A B C'nin verisini aşağıda kullanmıştım. Dolayısıyla S birin alanına dört S diyorsam A B C üçgenin alanına yirmi beş S diyebilmeliyim. Tamamı yirmi beş S, dört S yukarıdaysa şuradaki dörtgen kısmına yirmi bir S kalır. Artık cevabı da bulmuş oluruz. dört bölü yirmi bir cevabımızdır. Bu probleme baktığımızda işte burası alfa mı? Alfa. Burası alfa mı? Alfa. Çapraz açı var mı? Var. Şunu yapabiliriz aslında. Çapraz açıdan altının karesi eşittir dört çarpı tamamı. Buradan B C'yi dokuz buluruz. D C'yi de beş buluruz. Şunu söyleyebiliriz. dört tabanında on altı birim karelik bir alan oluşmuşsa, yani dört katı, beş tabanında da yine dört katı olmak zorunda. Alan eşleştirmesi yapıyoruz. X'i yirmi bulabiliriz. Buna bakalım. İşte A B uzunluğumuz üç x kadar. D E uzunluğumuz iki x kadarmış. Benzer mi? Kesin benzer. Niye? Birer açılar ortak ve bir köşesi de ortak üçgenlerimizin. Şimdi şuraya alfa diyelim. Buraya teta diyelim. Belli ki alfa artı teta doksan derece. E, büyük üçgene baktım. Burasında teta olması beklenir.
E D C üçgeni ile A B C üçgeni benzer mi? Benzer. Açı açıya göre. Şimdi E D C üçgenine bakalım. Alfanın karşısında iki x var. A B C üçgenine bakalım. Alfanın karşısında üç x var. Şimdi x'ler gitti. Benzerlik oranım ne geldi? iki bölü üç. Karesini aldım. dört bölü dokuz. Bunlar alanda kullanılacak. Şunlar kenarları belirlerken kullanılacak. Şimdi peki dört nerenin e, eşleştirmesinde kullanılacak? E D C üçgeninde. Gidiyorum E D C üçgenine dört S yazıyorum. dokuz S'i nereye yazacağım? İkinci olarak hangi veriyi kullanmıştım? üç x kimin verisiydi? A B C üçgenin verisiydi. O zaman A B C üçgenin tamamına dokuz S diyeceğim. dört S'i buradaysa buraya beş S kalıyor. dört S gerçekte sekizmiş. S iki. beş S'i soruyor. Cevabımız on birim kare olacaktır. Bu problemimizde verileri bir şekilde aktaralım. E F bir x Thales var mı? Var. iki x buraya iki C aldım. üç x üç C, dört x dört C. ikinin üzerindeki üçgenin alanı ikinin karesi kadar eşleşecek. Yani buraya dört S diyebilirim. üçün üzerindeki üçgen dokuz S olacak. dört S buradaysa beş S kaldı buraya. dördün üzerindeki üçgen on altı S. dokuz S'i burada, buraya yedi S kaldı. Şimdi şunu yapabilirim. dört S gerçekte sekizmiş. Yani S iki oluyor. Biz neyi bulacağız? S iki eksi S biri bulacağız. S ikimiz yedi S yani on dört. S birimiz beş S yani on. Cevabımız dört birim kare olacaktır.